Arkadaşlar ben geldim. Bu arada üç tane o e, anahtarı topladım. Sonrasında beni böyle bir yere yönlendirdi. Bakalım ne verecek. Sizinle de paylaşmak istediğim için açtım videoyu valla. Ufak bir video olur zaten. Haberiniz olsun. Bir bakalım ne diyor. Paris'teki gizli olanlar yazıhanesini bul ve oraya git. Alanı tespit et.
Survey the area, Sunan.
Burası. Ne varmış orada? Kodeks sayfası falan mı verecek acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum yaşıyor musun sen daha? Oho. Hah. Gustav. Harabelerden bazıları yüksek rütbelilerin ilgisini çekti. Bana Champleau'ya ve diğer çocuklardan bazılarına Gisakum ve Diadrum'a gitme emri verdiler. Bilmiyorum, o kırık taşlar hep vardı. Şarman'dan önce bile orada duruyorlardı. Her neyse oraya gidiyorum. Paris'teki o eski kapıyı korumak zorundasın. Zar gecelerimizi özleyeceğim. Güvenli kolay bir görev olacak konusunda sana güveniyorum. Bana olan borcu unutma. Arnulf. Okey.
What have the hidden ones locked away inside?
Harbi ne gizlemiş olabilirler ki yani. Düşünüyorum. Burada bir tane şey var zaten. Geç.
Garip. Daha da garip. Bulamıyorum. Çok daha garip. Siktirin gidin lan buradan. Oğlum yuvanıza gidin. Yuvanız yok mu sizin amına? Hmm. O zaman alalım ve gidelim.
Centuries since that was the Francia.
Oy. Ananı sikeyim, güzelmiş lan. Neyse, benimkisi daha güzel. <laughs> Vallahi güzelmiş. Baba bunu beğendi. Olay bu yani ya. Gördüğünüz gibi şöyle bir şöyle bir bıç verdi bana. Onun dışında bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.